Bir caminin kürsüsünde, bir caminin minberinden bu meseleler gündeme getirilmiyorsa, söz efendim bahsedilmiyorsa o camiye gidemezsiniz. O cami mescid-i dırar. Ve o caminin hocasının arkasında da namaz olmaz. Eğer o hocalar da şu gerçekleri, demokrasi kafirliktir, demokrasiyi savunanlar namaz kılsalar da bunlar namaz kılan kafirlerdir diye kürsüsünden, minberinden bahsetmiyorsa o hocanın da arkasında olmaz. Onlar belamdır. Küfre, kafire hizmet eden insanlar. Gidemezsiniz. Kamera çekiyor. Götüreceksiniz. Hoca geçinen sözüm ona kişilere. Götüreceksiniz. Boşuna yorulmasınlar. Demokrasiyi savunan bir hocanın arkasında namaz olmaz. Hatta kendisinin de namazı kılınmaz. Tevbe etmeden, hizaya gelmeden ölürse.
النصر المبين ونعيد الحق.